Begonvil herhalde bu. Vallahi begonvil. Ay bu kadar begonvil ekmişler. Bayılırım begonvile. Çok iyi. Renkler efsane. Ay çiçek görünce dayanamam. Dayanamıyorum. Çok güzel. Keşke bizim oraya da. Dur ya. Ben de begonvil istiyorum.
Ne?
Begonvil istiyorum.
Neden?
Begonvil istiyorum.
Neden?
Çiçek işte.
Neden istiyorsun diyorum.
<laughs> Görsellik için hoşuma gidiyor çiçek.
Al.
Bunu değil tabii ki hayatım. Böyle istiyorum. Hadi gidelim. Ay arkadaşlar bizim Esenler'de bakar mısınız? Bayrağımız da var. Çok güzel.
Al.
Özgürlüğe yakın. Özgürlük dediğimiz bir Aşıklar Tepemiz var. Çocuk parkı, genel daha doğrusu çay bahçesi gibi.
Al.
Oraya yakın burası. Ay çok teşekkür ederim. Anneciğim kopartmasaydın dalında daha hoştu ama. Teşekkürler.